Vietnam'ın başkenti Phnom Penh'e geldim bugün. Böyle bir Wat Pho tapınağı var. Girişi bu şekilde, hemen dibinde kuşçular var. Kuşları alıyorsun. Onu, ondan sonra para veriyorsun, alıyorsun, salıyorsun. Bunlar tekrar yakalıyor. Thank you. Böyle güzel bir parkın içinde Wat Pho Park. Evet, birazdan yukarı çıkacağız. Bakalım ne var ne çok. Yukarı çıktıkça arkadaki simge kayboluyor. Arkadaşlar. O. Önce malzemeyi toprağa yığıyorlar, yığıyorlar. Ondan sonra yukarıya gerekli şeyleri yapıyorlar. İnşaatı daha doğrusu.